İstanbul'a ben 50'de geldim, 68'e geldim. Buralar bok doluydu, bok. Buraları Tayyip Erdoğan yaptı. Yapmayın, Allah rızası için yapmayın. Arkadaşım nankör olmayalım. Yanlış ne yanlış var Allah aşkına ya? He? Sana mini etek giyme mi diyor? Lütfen. Üstün başın açık. Her tarafı soyunmuş geziyorsun çırılçıplak. Sana diyor mu ki gezme böyle? Sen o adam kapalı gezene niye karışıyorsun? Her vilayette havaalanı var. Metrolar mı var bizim kardeşim? Ulaşım bugün almış başını gidiyor. Ne güzel ya. Niye nankör oluyoruz ki? Pandemide bütün dünya geberiyor. Her şeyimiz yerinde. Neye ulaşmıyor hükümet? Bu nankörlük hemşerim. Bak ben de emekliyim. Allah'a bin şükürler olsun. Geçiniyorum. Ya boş ver gençleri. Cebindeki telefona baktın mı? Yalan söylüyor. İş beğenmiyorlar kardeşim. Neyi? Ben şu an gideyim vallahi iş var bana. Emekliler çalışıyor. Niye iş yokmuş? Dünyanın dört köşesinde geliyor. Türkiye'de iş buluyor çalışıyor. Ha sana mı iş yok? Nankör olmayacağız. Neyi beğenmiyorsun Tayyip'in? Gözümüz açtı değil mi? Her kapıda bir tane araba var. Her evde 5 tane telefon var kardeşim.
Yuh amına koyayım be.
Her evde 2 tane televizyon var kardeşim. Git bugün marketler insan dolu. Ne yokmuş?
Senin beynini sikeyim ya.
Marketlerde yiyecek bulamıyor. Niye?
Ulan bir keşke ölseniz amına koyayım ya.
Alıyorlar. Hani yoktu? Devlet iş size para vermiyor mu? Veriyor abicim. Niye vermiyormuş? Yalan söylüyor.